Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün açılımımızın konusu şu olacak. Evleneceğiniz kişi kim? Kimdir, nedir, neyin nesidir, kimin fesidir? Bir bakacağız bakalım. Ex mi yoksa next mi dediğimiz durumlar. Ee, tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz? Bunları bir göreceğiz bakalım. İki tane farklı destem var. Bir tanesi böyle küçük bir destemiz, şöyle morlu. Bu birinci destem. Bu da ikinci destemiz. Kahverengili. Şöyle bir destem var. Birinci deste, ikinci deste. Bakalım evleneceğiniz, kısmetinizdeki, kaderinizdeki kişi kimdir? Nasıl birisidir? Aklınızda belki birisi var. Belki hiç kimse yok hayatınızda. Öyle kısmetinizi bekliyor olabilirsiniz. Bakalım benim açılımımda size ne gösterecek kartlarımız. Haydi bakalım. İkinci desteği şöyle bir kenara aldım. Birinci desteden başlıyoruz bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, birinci desteği seçenler, şimdi burada bariz bir ex partner işaretini verdi. <clears throat> Zaten siz bu kişiyi hissediyorsunuz, istiyorsunuz, özlüyorsunuz. Aranızda bir aşıklar kartı zaten daha önceden geçmişte oluşmuş fakat e, aranızda belki din, dil, ırk, yaş, e, işte ondan sonra mezhep, kültür, eğitim, yaşam tarzı farklılıklarından dolayı bu kişi yol almış olarak görünüyor. Yani iki kişiyken teke düşmüşsünüz. Şimdi bu kişi, bakın bir kavuşma kartıyla birlikte geldik. Böyle güzel bir şekilde kavuşuyorsunuz. Yanına çiçekler kartı geldi. Mutluluk, umut ve güzellikler görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına alıyor dedi. Yanına da bulutların ruhu geldi. Keder, elem seninle beraber. Yani bu kişi sizi üzmüş. İçten içe çok üzüldüğünüz bir durum meydana gelmiş. Fakat şu anda artık durum kendisini üzüntüden çok tedirginliğe bırakıyor. Çünkü zaten hisleriniz de kuvvetli. Balık, akrep, yengeç burcu olabilirsiniz. Veyahut da dinlediğiniz kişi için de bu geçerli. O da balık, akrep, yengeç olabilir. Ee, İlla ki bu burçlardan da olmasına gerek yok. Duygusal bir insan olduğunuzu, onun da aslında duygusal bir insan olduğunu buraya vurguluyor kartlarımız. Kadersel bir zamanlama olmuş aranızda. Hem tanışmanız hem de ayrılmanız. Şimdi tekrar birleşmeniz için mukadderat tekrar devreye giriyor. Yanına yıldızlar kartı ve yanına da maneviyat. Dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak dedi. Sizin evleneceğiniz kişi, sizin ex partneriniz olan birisi, size birli vakitte gelecek, sağlam bir adım atacak. E, bu sizi birazcık ürkütebilir, değişik hissettirebilir, ne oluyor falan diyecek olabilirsiniz. Ama sizin evleneceğiniz kişi bu kişi, yıldızınız bu kişiyle yüksek. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Hakkınızda en güzeli olması için de dua enerjisinden asla çıkmamanız gerekiyormuş. Bence çok güzel geldi birinci desteğe ya. Yani ex partner ama hani sizi üzmüş, kırmış, dökmüş, hırpalamış ama yine de size geliyor bu insan. Aranızda ne kadar kültür farklılığı, din, dil, ırk, mezhep, işte yaşam tarzı, eğitim, kültür, işte belki medeni hal. Yani belki biriniz evlendiniz, boşandınız, diğeriniz bekar. Veyahut da bir, bir tarafın çocuğu var. E, veyahut da ne bileyim e, bir taraf hala evli olabilir. Veyahut da iki taraf da evli olabilir.
Böyle bir durum söz konusu. Bir şeyler olmuş aranızda sizin. Yani bunlardan dolayı, bu sebeplerden dolayı sanki böyle bir kırılmışsınız, dökülmüşsünüz ama böyle çok içinize de atmışsınız bunu. Şimdi mükafatlandırma zamanı geliyor. Birli bir vakitte aranızda artık sağlam bir adım atılacak. Bu da sizi korkutmasın arkadaşlar. Çünkü bu kişi güzel bir şekilde geliyor. İkiniz de birbirinize şurada gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum, kavuşacaksınız. Hadi bakalım ikinci desteğe geçiyoruz. Birinci desteğe maşallah tahtamıza vuruyoruz ve gayet güzel bir şekilde içimiz rahat bir şekilde bekliyoruz. Artık üzülmüyoruz. Bakalım ikinci destede neler gelecek? Evleneceğiniz kişi kimmiş bakalım. İkinci deste, sevgili ikinci deste. Birinci destede ex partner çıktı.
Evet sevgili arkadaşlar, aman da aman neler de gelmiş, kalp gelmiş, şifa gelmiş, denge gelmiş, kelebek, gökkuşağı. Ay ne kadar güzel geldi alt sıra maşallah, tahtasına size de vuruyorum şimdi. Şimdi ilk olarak burada benim gördüğüm kadarıyla şimdi burada bir değnekler havada uçuşuyor arkadaşlar. Değnek yani e, koç, aslan, yay. Ondan sonra e, toprak gelmiş. Boğa, başak, oğlak. Bir tane de kılıçlarımız var. Belki yükselen burç. Kova, terazi, ikizler. Hiç su grubu gelmemiş. Burası alev alev yanıyor arkadaşlar. Bakın değnek asıyla birlikte. Şimdi değnek kahyamız biraz sizden bir tık küçük yaşta olabilir. Bu kişi size çok tutkulu, çok tutkusal gelecek. Yani çok istiyor sizi aslında ama aranızda bir durağan bir dönem girmiş. Eğer ki şu anda durağan bir dönemdeyseniz tekrardan yine tutkularıyla bir başlangıcı o yaratacak, o yapacak. Siz de zaten bekliyorsunuz bu durumu. Elinizden de hiçbir şey gelmiyor. Eliniz kolunuz bağlı. Hani diyorsunuz ki ben bir şey yapamam ki. Siz bu kişiyi tanıyorsunuz. Belki şöyle bir durum var. Ex partner bile değilsiniz. Yani aranızda bir ilişki başlamamış. Ha, tam başlayacakmış aslında. Bir böyle araya bir durağan bir dönem girmiş. Uzun da sürmüş olabilir bu süre. on bir, on iki ay. Yani e, bir sene olmuş olabilir. on iki hafta olmuş olabilir. on iki ay sürmüş olabilir. Bakın burada on iki rakamı geldi. Buna dikkat edin. Hani böyle bir sene gibi böyle bir uzun sürmüş. Artık on iki sene demiyorum çünkü tarot bu kadar da hani e, vermesin bize. Zaten anlık enerjiyi verir. Şimdi aranızda bir kısıtlayıcı bir enerji var. Yani diyor ki e, bir kısmınız için bakın size mahsus yapıyor bunu. Bu aklınızdaki kişi bu sizin. Kesinlikle evleneceğiniz kişi sizin aklınızdaki kişi. Dediğim gibi daha tam manasıyla aranızda böyle bir gelişmeler olmamış. Belki platoniksiniz. Ee, belki Böyle arkadaştınız, iş ortamından, okul ortamından, mahalleden <clears throat> birbirinizi beğendiniz ama bir başlangıç yapamadınız. Sizin de elinizden bir şey gelemedi. O başlatsın istediniz. Zafer sizin olacak. Bu insan sizi çok kıskanacak. Hatta ve hatta şu anda sizi kıskanıyor da olabilir. Sizi kimseye vermek bile istemiyor. Siz bu insanı bekliyorsunuz bakın. Beklediğiniz birisi bu sizin. Ama e, çaresiz bir şekilde bekliyorsunuz. Yani ben onu göremiyorum, ben... Şimdi bir de burada da bir şey var. Sanki bu kişi bir yerden bir yere gidiyor. Böyle iş için e, <clears throat> seyahatler yapıyor olabilir. Veyahut da siz yapıyor olabilirsiniz. İkinizden birisi böyle bir hareket halindesiniz. Tanınmış birisi olabilir bu kişi. Medyatik birisi olabilir. E, tanınmış bir yüz olabilir. Veyahut da benim hep böyle tabiri caizse söylediğim, hiç kimse yani öyle tanınmış birisi, medyatik birisi değilse de mahallenin esnafıdır. Çok kişi tanıyordur. Böyle çevresi kalabalık. Çünkü bu kişi bir yerden geliyor ve orada çok güzel karşılanıyor. Güzel karşılanan bir insan. Zafer sizin bu arada. Yani e, biraz böyle umutsuzca bekliyorsunuz, çaresizce bekliyorsunuz ama alt sıra o kadar güzel geldi ki bakın denge, sakin bir dönem, duygularının ve mantığın arasında bir denge kuruyorsun. Sakinliğin sana zafer kazandıracak diyor. Bakın zafer kazandıracak, zafer kartı. Koordineli geldi. Şifa kartımız geldi. Bu ilişki şifalanıyor. Çünkü şifaya ihtiyacınız var. Kalp gerçek ve büyük bir aşk görünüyor diyor. Yani aranızda sizin çok büyük bir şey var arkadaşlar. Dönüşüm, yenilenme, kelebek kartımız geldi. Ruhsal olgunlaşma, büyüme, ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek. Şimdi ilkbahar ayını geçtik ya. Yaza doğru giriyoruz ya. Şimdi o tazeliği aldınız ve yaz ayları sizin için çok iyi olabilir. Çünkü diyor ki yağmurdan sonra çıkan gökkuşağımız gelmiş. Gökkuşağının ruhu. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor dedi. Bu adam geliyor sevgili arkadaşlar. Ve otuz yedi numarayla birlikte bir saatimiz geldi. Bir buluşma da gerçekleşebilir burada. Aslında sizinle görüşmek, buluşmak için de çok sabırsız. Siz de öyle olabilirsiniz. Sizi görmek istiyor. Sevgili arkadaşlar, evleneceğiniz kişi böyle birisi. Dediğim gibi biraz yaşça küçük olabilir. Çevresi tarafından çok tanınmış birisi olabilir. Bir iş nedeniyle e, seyahat eden, giden gelen birisi olabilir. Böyle bir kişisiniz. Siz bu kişiye oturmuş bekliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki aslında ben bu kişiye emek de verdim. Güzel bir başlangıç sizleri bekliyor. Aranızdaki bir durağan dönemi unutacaksınız. Çünkü bu aşk hem şifalanacak. Bakın kalp kartı geldi. Katina size kalp dedi. Hem şifalanacak hem de ruhsal olgunlaşacaksınız, büyüyeceksiniz. İkiniz birden dönüşeceksiniz, yenileneceksiniz. Asılmış adam kartında da böyle bir ifade vardır aslında. Asılmış adam düşünür düşünür. Şimdi bak size bir şöyle bir ters döndüreyim. Bu bir asılmış adam kartımızdır. Ters çevirdiğimizde asılmış adamın arkasında bir güneş vardır. Bu onu aydınlatır. Artık buradan parıl parıl parlayarak ayrılır ve Düşünmesi, bulması gereken şeyi bulmuştur. Ve bu da sizin ilişkiniz için buradaki söylediği ruhsal olgunlaşma, büyüme, dönüşüm ve yenilenmeyi veriyor. Siz şifalanacaksınız. Belki bir ihtimal daha ikinizden birisi veyahut da ikiniz birden şifacı da olabilirsiniz. Birbirinizi şifalandıracak da olabilirsiniz bir araya geldiğinizde. İkinci deste çok güzel geldi. Burada ruhsal bir büyüme, ruhsal olgunlaşma diyor. Karşı taraf biraz toy enerjilerde davranmış olabilir. Sizi belki böyle yalnız, mahzun, tek başınıza bırakmış olabilir. Ama o da bir düşünme sürecinden geçmiş. Zafer sizin, sizi kıskanıyor, sizi kimseye vermek de istemiyor. Tılsım dörtlüsüyle birlikte artık o benim, benden başkasının değil der. Yani böyle tılsımlarını böyle saklayan, kucağında saklayan bir e, hali vardır tılsım dörtlüsündeki zat-ı muhteremin. Klasik tarottan onu görürsünüz zaten. Burada bir e, şey enerji vardır, cimri enerji vardır. Yani kimseye vermek istemeyen ve bu, bu zaferi de çok isteyen birisi. Bir hırs, zaten hep tutkuyla başladık. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Evleneceğiniz kişi böyle birisiymiş benim bakımıma göre. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.